Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boya yapıyoruz. Bu arkadaşım.
Ve kuzenimiz Ceren. Hadi bir tane seçin. Beraber boyayın.
Bunu boyayalım.
Tamam, onu aç Ceren sen de.
Ben.
Orada değil.
Nerede?
Bekle.
Hı, bu.
Şimdi şöyle yap. Şöyle.
Yukarı ben boyamayayım.
Peki. Boyalarımızı açalım.
Canım abi. Dur yeşil oldu. Çıkmıyor.
Ben sarı renk.
Altlarından bastırın boyaları.
Bekle, bastırayım. Hepsi.
Yeşil aldım.
Bütün renkleri çıkartalım. İstediğimiz gibi boyayalım. Ben ilk önce sarıyı yapacağım.
Bununla boyanmıyor. Arkasında da bu var.
Ben ilk önce kulaklarını boyuyorum.
Ben ilk önce bunu boyuyorum. Şimdi boyuyorum ben.
Ben diğer kulağımda turuncu renk yapacağım.
Ben pembe yapacağım.
Farklı. Şimdi yüzüne boyayalım bakalım.
Taşırma Arya'cığım.
Tamam.
Bunu
Yavaş anneciğim.
yoruldum.
Ben şimdi bu koyu yeşil yapmak istiyorum ya.
Bence o koyu yeşil de güzel boyanmış.
Bastır sen de biraz daha.
E ben ne yapayım yarabbim?
Çok sert bastır mesela.
E sonra kırılır.
Kırılmaz boya. Bu. Bu kırılmaz boya. Ben de çok sert bastırıyorum. Hiç kırılmıyor.
Arya dağıtıyorsun sen hep. Acele etme, yavaş yavaş yap.
Biraz taşırayım. Önce biraz taşırmış. Ah çok şükür bitti.
Bitmedi.
İşte çimen bitti çok şükür.
Ama hala çok zor yerler var.
Rengi boyayacağım.
Ne?
Rengi.
Ben farklı renklere boyayacağım.
E bu boyamıyor lan.
Ne?
Bu boyamıyor. Çok fazla boyamıyor.
Boyuyor.
O krem rengi de çok gözükmüyor.
O zaman ben de sert değil.
Ben bir yerine <clears throat> turuncu ve sarı yapacağım. Yanaklarında kırmızı renk yapacağım.
Hı hı.
Yavaş bir şekilde aşağı bakıyorum. Yanaklarını çizip yenimesin.
Ben sandım yeni diye boyamıyorum.
Zaten yeni.
Şeyler yaptım. Çimende şey aldım. Ha, yok başka çimen bulamadım.
Arya'nın böyle. Ceren de böyle boyamış. Ceren daha bitirmedin mi seninki? Daha çok az.
Çünkü boyamıyor ki bu. Ben de
Sen de başka bir renk kullan.
Hadi ben. Bir turuncuyla sen renk oluyor yaptım.
Ben şimdi bir renk.
Arya rengarenk yapmış. Arya dağıtıyorsun ama. Dikkat et.
Şimdi hangi renk gelirdi? Kırmızıdan sonra gökkuşağının renginden galiba turuncu gelir. 2 dakikalık.
Neyse
Ben bunun üstüne de bu renk yapacağım. Sonra da yeşil gelir galiba. Evet.
Ben daha yeni gibi yaptım turuncu.
Şimdi de mavi renk alacağım.
Arya çok dağıttın sen bak.
Sonra şimdi mor da sürer.
O bayağı çok dağıtmış. Ama biraz dağıtmış.
Arya'nın çok acelesi var. O hep böyle acele ediyor boyamakta.
Benim de acelem var ama ben yine de hızlı boyayıp taşınmıyorum.
Benimki bitti. Ben hiç kimseye göstermeyeceğim.
Ceren'inki kaldı. Ceren kendini bitirsin.
Biraz daha kaldı ama yeşilliklerde.
Bence yeter Ceren.
Yok yok. Evet, tutma hangi renk olursa.
İstersen benimki gibi yapabilirsin.
Yok. Şu hangi renk olsun? Vücudu da turuncu olsun.
Vücutta da bu renk olabilir aslında mavi.
Ceren sen de Arya'nınki gibi renkli bir şeyler yap.
Evet, yapabilirsin aslında. Benimki bitti. Şurası bitti.
Şimdi sen başka bir sayfaya geç, ben bunu boyayayım.
Hayır.
Niye?
Öyle. İkimizinki güzel olanlara bakacağız. Bir ya bence biraz daha ben boyayayım. Boş kalan yerleri.
Vücudunu bence de vücudunu rengarenk boyayayım. Niye kırmızı?
Sence Arya seninki olmuş mu? Evet Arya yorumlarını alalım.
Olmuş.
Emin misin?
Evet. Benimki de böyle.
O sırada Ceren kendini bitirmeye çalışıyor.
Bunu biz daha önceden yaptık.
Evet biz bunu daha önceden yapmıştık.
Ben bunu yaptım. Diğerini de babam yapmıştı.
Evet.
Bakın bu birinci sayfa. Bu ikinci, bu üçüncü. O bitirene kadar ben de göstereyim. Bu dördüncü, bu beşinci. Bu altı, bu yedi. Bu sekiz, bu dokuz.
Altın mı?
Göstereyim. Bu 11, bu 12.
Uykum geldi ha.
Bu 13, bu 14. Bu 15, bu 16.
Neyse üstüne geçeyim mor. Mor mu lacivert mi? Mor gibi, evet mor.
17, 18.
Şanslıyım. Ay bunu niye almadım sanmış?
19, bu da 20.
Şöyle olsun. Ay sen kuyruğunu yaptın mı?
20.
Kuyruğu var çünkü.
24, 25, 26, 26 da.
Benimki de bitti.
Bunu da daha önceden yaptık.
Evet. Hadi beni karşılaştıralım bakalım. Kiminki daha güzel olmuş. Bu Ceren'in.
Sonra bir tane daha renk yapabiliriz. Bu da benimki.
Bu da Arya'nınki.
Evet. Hangisi yorumları yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videomuz sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.